Vurursun lan. Allah kahretmesin. Aha aha. Evet evet evet. Ulan ön kaldırdım, gördün mü? Kurtla daha önce ön kaldıran gördünüz mü? Ben. Ya. Ha gelmişler. Ulan ya boşu boşuna orada bir sürü boş dinledik. Kurtla ön kaldırdım. Aha. Ne yapıyorsunuz lan siz, manyak mısınız?
Ne oldu? Ne oldu ya?
Allah ne yapıyorsun? Allah ne yapıyorsun?
Seni.
Ya Allah kahretmesin la. Aa! Senin oynayacağın oyunu sikeyim ben. Tamam mı? <laughs> Ya inanılmaz ya. Allah belanızı versin.
David'le beraber misin hala?
Neden sordun?
Biri daha vardı.
Ona göre yürüyeceğim.
Bu nasıl bir cümle ya?
Hatırlamıyorum.
Ona göre yürüyeceğim.
Ben öyle bir şey söyleyeceksin sandım aşağıdan yukarı çıkarırken.
David'le beraberim dersen aşağı doğru yürüyeceğim. Değilim dersen şöyle şu tarafa doğru yürüyeceğim.
Ya bence şundan sonra sus Poyraz ya. Öküz ya. Nerede kalmıştık?
En son ne zaman geleceğini söylediniz hanımefendi.
Ben müsaadenizi isteyeyim.
Görüşürüz Servet'im.
Tabii ki efendim, kendinize çok iyi bakın.
Size Quidditch'te başarılar.
Yaptığınız iyiliğinizi de unutmayacağım.
Buyurun buyurun. Dışarıya odun lazım
Çok sağ olun. Çok sağ
olun.
yakmak için. Çıkın.
Efendim buyurun efendim.
Emma.
Size <laughs> bazı konularda başarılar
Yani kesin. Odun falan kesin.
Emma ben senin bu hayatta her istediğini anında karşılayamam.
dilemek isterdim ama.
İşim var gücüm var. İlla gitme kal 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 gideceğim dedim diye odun. Ya bırak ya.
Ne?
Anladım.
İyi işi gücü bırakayım seninle uğraşayım.
Anladım.
Böyle bir şey olmadığını biliyorsunuz bu arada.
Yani
Nasıl bilebiliriz?
<laughs>
Ya mal niye kapatıyor?
Tamam.
Biz kapatmadık ki.
Siz kapattınız. O kapatsa kilitli olurdu.
Buradan gözüküyor muydum ben?
Daha olabilir orada Mehmet.
Buradan en son silah milah gözükmüyordu. Hiçbir şey gözükmüyordu.
Ses duyarsan abi.
Allah'ım panik atak geçirdim. Panik atak geçirdim Lovo ha. <laughs> Çünkü tam o sırada çizdim şu an. İki long. Allah.
İkisi de
Biraz aşağıdan sövme. İkisi de longta. Şu sağında kutu var.
Düzeldi mi? Bak şimdi ani ve seri bir hareket yapacağım. Tamam mı? Eğer bu hareketlerimde donma olursa anlayın ki drop her an girebilir. Düzeldi mi? Donma oldu mu?
Saatte ders mi olur? Arkadaş dersi bırakıp geldim. İyi yayınlar. Malafatü şakşakiye. O ne demek be? Malafatü şakşakiye. Abuk subuk.
Oğlum 3
Kanka ben bundan dengede bile dururum. Ama Oğlum bak bu garip.
Dur oğlum.
Bu garip. Ne oldu? Yere. He o yere değecek. Kanka mümkünatı yok, kırılır. Hayır ama şuna bak. Şuna bak. Oğlum çok şey.
Hani evet, haklısın.
Şuralar.
Söyleyeyim size yani. Bak mesela şöyle bir saç at. Bir sakal at. Biraz da böyle kalıp ekle. Biraz da böyle kaşları daha böyle ince olsun. Biraz da böyle... <laughs> Ben ne yükseldim lan Tuğkan abi gittikçe. <laughs> Biraz da... <laughs> Dur ben gece...
Bak git şuradan bak. Beni arama benden. Saygılı ol biraz, tamam mı? Saygılı. Saygılı olacaksın biraz.
Sticker mı yapıştıracak? Oğlum bu nasıl bir mevzu? Bu nasıl bir mevzu? Ne oldu?
Saygılı olacaksın.
Bu nasıl bir...
İnsanoğlu s**meyi s**ile s**ile öğrenir. İnsanoğlu s**meyi s**ile s**ile öğrenir.
Yoruldum 3 senedir. Konuş konuş konuş.
Sus be! Ya siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Şaka mı bu?
Şahika mıydı bu karakterin adı neydi?
Ya, yani...
Tukan abiye salladığı eski tweetlerinden dolayı 8born'dan diskalifiye edilir. <laughs> Şey yazmış şimdi mi Twitter'a? Ya bu ana anlatan yayıncı var ya.
Yeter amına koyayım anı anı diye. <laughs> Tweet atmışım onlarca. <laughs> Bir ifşalanıyor yarın.
Macaristan nasıl gideyim? Orada bir tane tepe bana göstereceksiniz. Aa şuraya gitsene, çeksene. Tamam gideyim he. Şimdi oradan çeker biraz daha yaklaş. He, geliyorum ne var he? Aşağıda şey var bir tane uçurum falan var böyle. He tamam atla şimdi. He atlayayım tamam he. Diye aşağı atlayacağım ondan sonra yok işte. Kodumun yayıncısı canlı yayında atladı. Öldü. Aman. Sizin yüzünüzden zaten başıma gelmedi kalmadı. Maddi manevi ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Ah. Tabii zengin olunca artık bak.
Gel gel gel.
Nasıl yok?
Allah Allah yanımda yanımda yanımda. Kaçın geri gelin. Geri gelin öldüm. Ölmeyeceğim.
Gölge formunda korkma. Korkma. Gölge formun. Kork.
Ah, kork kaç.
Kork çok kork.
Öldük sıçtık. Sıçtık. Öldük mü?
Aa kimi kesti?
Beni.
Aa, sıçtık. Oraya bak. Aa. Kolu kırıldı lan herifin.
Fotoğrafını çek şunu hemen gidelim.
Bitti bitti. Bitti.
Çek şu parfümün ikisini.
Çekemem bitti.
Çok ananı sikerim senin. Orospu evladı bana vuruyor bak. Bak bak bak. Aa. İn aşağı yat oğlum bırak beni ananı avradını sikim senin. İşte bu. İşte bu hoşuma gitti gel. O silahı yerine koy ananı sikerim seni. Kafam döndü neredeyim ben abi? Yat oğlum aşağı. Yat bana servis bırak. Servis bırak. Sikerim beni.
Kaç yaşında oğlum bunu yapıyorlar ya?
Çiçek çoktur ama.
Yemin ediyorum bu adamlar daha tatlı gözüküyor az öncekilerden. <laughs> Baksana şu adamın tatlılığına ya. Kimseye değişmem.
Gül başka.
Adamdan iyilik akıyor. Bak hiç kötülük yapacak bir tipi yok sana. Hiç. Sokakta görsem hemen selam verir geçerim yani. Hiç korkmam bana saldıracak mı falan diye.
İnsan çoktur ama kardeş başka.
Vay.